C H P Genel Başkanı Özgür Özel, sen meydanlardan, kalabalıklardan korkarsın ama İstanbul senden korkmuyor.
Ne dediler? Dört gün boyunca İstanbul'da gösteri yürüyüşü, toplantı, toplanmak yasaktır. O kararı alanlara, aldıranlara söylüyorum. Bu alanı görüyor musun? Bu meydanı görüyor musun? Bu mücadele, bu mücadele öyle tek başına, bir başına, bir partiyle verilecek bir mücadele değildir. Biz Ekrem Başkan'ın arkasına yüzler, binler, on binler, milyonlar, tüm Türkiye geçeceğiz. O yürüyecek, biz yürüyeceğiz. Ey Erdoğan, meydanı duyuyor musun? Sen meydanlardan korkarsın, kalabalıklardan korkarsın, sokaklardan korkarsın ama İstanbul senden korkmuyor. İstanbul senden korkmuyor.